Şimdi orada yangın oldu. Rahmet diliyoruz. Başsağlığı diliyoruz. İnşallah bir daha olmaz. Deprem oluyor, rahmet diliyoruz, başsağlığı diliyoruz, bir daha olmasın. Şimdi Mustafa abi dedi ya biraz önce, belediyeler olarak bizde, tabii bize de bir sürü şey düşüyor. Biz toplum olarak ne zaman düzeleceğiz abi? Önce bizden başlayacak bu. Ben kendimden başlayacak. Şimdi çarşıyı geziyordum. Biraz dikkatimi çekiyor. <clears throat> Etimesgut, Eryaman, işte Yeni Mahalle, ben belediye ayrımı falan yapmıyorum. Bakın genel bizim Sincan'da da hepsini konuşuyorum. Adam elli metrekare dükkanından elli metrekare çıkma yapmış. Orada bir yangın olsa, o çıkmanın olduğu yerde bir yangın olsa, Allah göstermesin bir can kaybı olsa, bunun sorumlusu kim? O kaçak yapıyı bile bile yapan vatandaş diyecek ki yarın belediye neredeydi, gözümüz nereye bakıyordu, niye gelip mühürlemediniz? Belediye mühürlemeye kalktığı zaman memlekette bir sürü her tarafı kapatıyorlar. İşte şu şunu yapıyor, bu bunu yapıyor, buna mı geldiniz noktası oluyor. Malumunuz <clears throat> biz işte on yıldır hobi bahçeleriyle ilgili işte tarım arazileri azalıyor. Yakında yiyecek, işte üretecek arazi kalmayacak diyoruz. Bana diyorlar ki ya memleketin her şeyi çok mu düzgün de yani bu hobi bahçeleriyle uğraşıyor. Biz ne olacağız abi? Bu konuyla ilgili bir fikir beyan edecek var mı? Ne yapacağız biz toplum olarak? Şimdi vatandaşa devlet veya belediyeler ya bu yarın bize şöyle mi der, seçimde böyle mi der? Bu işi bir bırakmamız lazım. Yangın oldu burada. on beş gün neyle uğraştık abi? Yok bakanlık suçlu, yok belediye suçlu. Ya biz bunları artık kısır çekişmeleri bırakın. Biz bu yaraya kökten neşter vurmamız lazım. Bu adam bu devletin ormanına elli sene önce bu binayı üç kat yapmış, sonra dokuza çıkmış. Bunu kimse görmedi. Orada özel idare var. Belediye yangında şunu yaptı, bakanlık bunu yaptı. İnsanlar öldü ya. Bu can ya. Bu geri dönüş var mı abi? Bunun geri dönüşü olmuyor. Ben kendimi sorumlu hissediyorum. Yani yarın Sincan'da bir şey olduğu zaman ben de burada bir eğer meclis üyesi ise bunun sorumluluğunun, bende de bu bir sorumluluk var. Yani o imardaki arkadaş, atıyorum fen işlerindeki arkadaşın nasıl sorumluluğu? Bizde de bir sorumluluk var.
Yaşadığım sürece siyasette şunu gördüm. Konuşmayalım, karışmayalım. Her istikrar sürdürsün. O istediği hobi bahçeyi yapsın. O gitsin A V M'ye on bin metrekare çıkma yapsın A V M'de. Kimse görmesin. Zengin olsun, rant elde etsin. Biz görmeyelim abi. Sonra ne olacak abi bu işin sonu? Kimimiz oturuyoruz, Allah'tan kitaptan bahsediyoruz. Kimimiz Atatürk'ün askerlerini izliyoruz. Kimi milletçi. Abi biz bu işleri bırakıp bu memleketin gerçek işlerine dönmemiz lazım. Yoksa biz burada daha çok yıllarca rahmet dileriz, sağlık dileriz. Özellikle imar konusunda. Biz bu imardaki arkadaşların arkasında dimdik durmamız lazım. Yani nacizane benim başıma bir sürü şey geliyor, arıyorlar. Ya işte ya yapmayın kardeşim ya. Sen buradan rant elde edeceksin. Yani biz öleceğiz, hepimiz Allah'a inanıyoruz değil mi? Sırat Köprüsü'ne geleceğiz. Bak diyecekler ki gel bunu. Kenara bir gel bakalım. Burada bir rant oldu. Sen de doğruyum dürüstüm diye geziyordun bu memlekette. Meclis üyesi oldun. Niye karışmadın? Karıştığın zaman eğer adam eğer senin kendi partinizse bu işte partiye aykırı hareket ediyor. Başka partili ise bu adama gıcık mı kapıyoruz başka? Ya abi biz bu işleri bırakmamız lazım. Belediyedeki arkadaşların arkasında duracağız dimdik. Bir şey yaptıkları zaman, mühürledikleri zaman, yıkıma gittikleri zaman kardeşim kanunsuz yapmışsın, kusura bakma diyebilmemiz lazım. Bu iş düzelecek abi. Yoksa biz burada daha çok, bizden sonraki gelecek arkadaşlar da çok rahmetliler. Çok canlar gider. Allah sonumuzu hayır etsin. Hayırlı akşamlar.
Amin.